Bence hepsi çok hamarat kendi çaplarında.
Kavga etmiyorsunuz değil mi?
Yo.
Stabil.
He?
Stabil.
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 İyice burası güne dönmüş.
Düğün tabii. <laughs> Hoş geldiniz.
A- aynen.
Altınları getir demiştim sana.
Yok kanka ya. Vallahi tatlı yaptım ben de, puding yaptım.
Düğün varmış da oraya gidiyorlar.
Kolay gelsin, merhaba.
Dedim orada Şey yok diye, Emre yok.
Ne haber Demet? Çocuk gelmeden önce böyle yaptı. Zaten dedi ben onu kafadan eledim dedi.
Kim?
<laughs> Dani. Anladın mı yani? O yüzden ağzıyla kuş da tutsa isterse...
Kardeş ben bu çocukla konuşacağım. Bir daha kendiyle ilgili bir örnek verirken ben de Serhan gibiyim demesin. Ne yapmış? Üç haftadır beni izleyip benim analizimi yapmış, benim kılığıma bürünmüş de öyle mi gelmiş?
ya zaten Vallahi ben de onu hissettim zaten orada da. Yalnız <laughs> Dani zaten bombayı patlattı o gelmeden önce.
Ne oldu?
Babam dedi, sen ne dedi, Soner'i dedi hani fikirlerini beğenmiş falan. Hani Kırmızı Oda'da bana onları söyle dedi. Hoş bulduk Melis, ne haber?
İyiyim.
Aa gözyaşların geçti mi kız? He? Ne yapıyorsun? İyi misin?
İyi canım.
Geç otur.
Gel böyle istiyorsan.
Direkt bombayı patlattı zaten. Kafadan eledim ben onu dedi zaten.
Kardeşim böyle taklit ediyorlar ya. Ben de her zaman diyorum ki bunlar böyle yaptıkça asıllarını yaşatacaklar. Fakat Fakat şöyle bir şey var.
Aslını yaşatır.
Sen bunu bile bile Türkiye'nin gözünün önünde nasıl yapıyorsun ya? Nasıl bir taklit durumuna düşersin ya? Ya bir kere bak, hani delikanlı olmak için bir şeylere basa basa konuşmak gerekmiyor. Şimdi bak kardeşim falan yapmak gerekmiyor yani, anladın mı? Delikanlıysan zaten delikanlısın. İstediğin gibi konuş. Bana göre Eser de bir delikanlı, anladın mı?
E, tabii ki de canım.
Hani you know diyor ama bana göre delikanlı.
Burada Eser'in Eser'in yaptığı atarı kim yaptı burada ya? Allah aşkına söylesene yani.
Hani böyle böyle şekilden şekle girerek delikanlılık yapılmıyor burada.
Heh. İşte onu diyorum ben de zaten.
Eser iyi çocuk.
Eser iyi çocuk tabii ki.
Ondan sonra ben ne şekil görüyorlar, ne uğradıklarını şaşırıyorlar. Ne demiş yani, birisi buna demiş de bak orada bir tane Serhan var delikanlı. Git onu mu taklit et demiş. Akıl mı vermiş biri?
E belki tarzı öyle.
Ya da Emre'nin üzerine oyna demiş. Prim mi yaparsın demiş yani.
Yok geldi bugün benimle böyle özürlü özür yani özürlü bir şekilde konuştu yani özürleyecek gibi.
Anlamadım ben yani. Ya ne özür aldı seni bir buçuk saat rehin aldı yine karşında.
Ya ben en son bak
<laughs> Allah Allah.
Biz arkada Serhan'la makara
fark ettiniz mi?
Biz sen, seni izliyoruz. Sen orada buradan nasıl kurtulacağım diye.
Bir şey söyleyeyim mi? Sizin konuşmanız benim kafamı dağıttı.
<laughs> Feryat içerisindesin.
Terk ediyordum ya ben.
Son vermiş olduğum tepkiyi gördünüz mü siz orada?
Ya ben artık susma hakkımı kullanıyorum dedi yani. <laughs> Başka bir şey bulamadı.
Böyle yaptım. Aynısını Ercan'a da yaptım ben. Tamam mı? Gel geldi konuştu konuştu anlattı anlattı. Tamam hani pozitif şeyler de söylüyor çocuk, tamam mı? Hani eyvallah bir bakıma. Ama yordu beni yani. Artık dedim ki ben bir daha bunun üstüne bir şey söylersem. Çünkü ben yirmi saniye konuşuyorum kardeşim. Karşımdaki adam iki dakika konuşuyor. Ve ben ona katlanamıyorum.
Çocuk çok uzun konuşuyor. Düşlerim seni bulur.
Sen yeter ki sev, kısmetse olur.
Hadi voleybol oynayalım. Ama vallahi çok oynayasım var ya.
Ha, girişten böyle.
Yumuşak mı o? Ver stres atayım biraz.
Yumuşak harbiden ha.
At bakayım.
Buna stres mi atılıyor? Kim de hangi yalancı söylüyor onu?
Ya bak birinin... Sende, sende o cesaret yok ki zaten.
<laughs> Hayır şaka yaptım yemin ederim.
Çay da gidiyordu var ya.
Koluna geldi sadece. Vallahi koluna geldi sadece. Gerçekten koluna geldi. Konuşmam bir daha lütfen.
Aa,
Gerçekten
Ama
aa,
yanlışlıkla geldi.
yaparsa haklı.
aa.
Kaçarım.
Sen yaparsa haklı. Ha, hak ettin artık ama. Hak ettin ama Ayça.
İyi de o benim üstüme attı topu. Ben onun üstüne atmadım top falan.
Çaya atılır mı yahu? Ben buradayım bir de yani.
Ben de niye uğraşıyorsun? Al şu topunu. Allah Allah, çocuk musun oğlum sen? <laughs> Ya
Bir dakika beyler.
ben mi suçluyum şu an? Hayır. İlk o benim üstüme attı topu.
Aa, sen attın buraya böyle kolundan böyle
E sen attın buradan topu nereden alacaktım?
Ayça.
gitti.
Efendim?
Bravo.
Ne var ya? Ben sana bravo diyor muyum?
Bravo. Tamam. Söylediklerimi çok güzel uyguluyorsun. Çok güzel yapıyorsun. Beni o kadar iyi dinlemişsin ki şu anda ben bunu görebiliyorum burada. Sen devam et. Tamam?
Ya sen iyi misin?
Devam et. Sen devam et. Hiçbir şey demiyorum sana artık.
Neyi devam et ya?
Devam et.
Ya ne haklı? Siz de şey yapmayın ya Allah aşkına. İyi hep haklı.
Bak oradan bağırma. Ben sana efendi gibi otur dedikçe sen hala kafana göre takılabilirsin. Tamam mı?
Benim de çok hoşuma gitmiş.
Top oyna, ip atla, laf ver, cevap ver.
Ne güzel eğlendik ya.
Kime laf veriyorum Emre?
Tamam mı?
Kime laf veriyorum?
Sana efendi gibi otur dedikçe sen her şeyi yapmaya devam et. Şurada efendi gibi bir muhabbet yapıyoruz. Burada senin sesini duyuyorum ben sürekli. Ki seni elli kere uyardım ya. Hala aynı hareketlere devam ediyorsun. Şurada görüyorsun o kadar kız var. Bir tek ayağa kalkan bilmem ne yapan sensin ya.
Emre yok ya. Hepimiz oynuyorduk. Ben de ayaktaydım ya.
Abi ben elli kere uyardım ya. Yeter yani.
Milletin gazına gelmesin işte.
Kimin gazına geliyor anlamadım ben, ne diyor?
Sen ne haklı diyorsun?
Evet Demet sen de var ya iki oldu bak. Geçen sefer de aynısını yaptın Eser'in muhabbetinde. Bu iki oldu.
Ama haklı.
Niye niye?
Ne haklı ya?
Nedeni söyler misin?
Ne haklı?
Niye?
Çünkü istediklerini biliyorsun.
Kapat bak, ses duymak istemiyorum ben.
Tamam da burada kötü bir şey mi yaptım?
Şu anda onun sesini duymak istemiyorum.
Ha, istedik, isteklerini ben bilmiyorum.
Sana göre bana göre değil ama onun istediklerinin tam tersi.
Ha, onun istedikleri diye bir şey yok. Benim de çok isteğim var.
Ben yapıyorsam herkes yapacak o zaman. Her şey karşılıklı. Emre'nin dikkatini çekmek için hiç yapmayacağım bir şey yaptım. Eser'le top oynadım ve dikkatini çektiğimi düşünüyorum. Bayağı bir çektim hem de.
Ayça bugün Eser'le top oynayarak Emre'yi kıskandırıp yanına çekebileceğini zannetti ama büyük hata yaptı. Ee, tamamen tersi oldu bunun ve şu an benim keyfime diyecek yok.
Kavga etmeden olmuyor mu?
Tamam, etmedik ki ama bizde hiçbir şey yok, sizde var.
Ben Sana bakarak konuştuğuma aldanma yani, herkese yönelik konuşuyorum.
Abi top oynuyorduk, gülüyorduk ya.
Ya böyle bir şey yok ya. Cidden yok. Yok diyor ki o onu gaza getirme. Kimse kimseyi gaza getirmiyor. Ya bu adam ya adam. Rahatsız olmuş, anladın mı?
Ya Tamam.
Olabilir.
Ama gitmeyin lütfen.
En doğalda hakkı.
Emre.
Kimse bak ne orada arkadaşları gaza getirir ne burada Demet gaza getirir. Ben orada Demet, sana mı bir şey söylüyordu? Ona rahatsız oldum, anladın mı?
Oğlum git başkasıyla oyna ya.
Bu ne demek biliyor musun abi?
Benim rahatsız olduğum şeyleri bile bile yani-
Burada bir ben bir kaos yaratacağım. Yine buranın
Bana mı diyorsun bunları?
noktasını koyacağım yani.
be.
Anla sen ne demek
Sana, sana da diyorum, ona da diyorum.
Bana ne diyorsun kardeşim? Ben burada oturuyorum. Sen eğer- sen- sen onunla konuştuysan O, o senin, o senin problemin.
Ya kardeşim senin şahsına yönelik bir şey yok. Senin şahsına yönelik bir şey yok Eser.
Ben burada oturuyorum kardeşim.
Tamam, ama kavga edecek bir şey yok, abartmayın.
Çayımı içiyorum, kekimi yiyorum ya. Bana gelme bunlarla. Ben sana diyorum ki gitme şu an çünkü
Tam eğleniyorduk.
Ya derdi sen değilsin kardeşim.
burada hiçbir şey yazmadan... Ama beyler burada hiçbir şey yazmıyor. Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde oraya göndermiyor size. Şimdi siz kalkıp giderseniz Allah yarın da ben de kalkıp giderim. Ne olacak?
Gitmeyin.
Böyle bir hakkım var zaten Eser.
gitmeyin.
İyi de abi yapmayın işte diyorum. Gerek yok. Bak, siz, Siz şeye gerek yok diyorsunuz.
Niye yapmayayım ya? Ben buraya, Ben buraya kavga etmeye mi geliyorum? Ring mi burası?
İyi de abi işte tamam kavga etme, otur kenarda konuşalım. Yani gerek yok.
Bayan evi diyoruz, daha huzurlu olur diyoruz. Yok abi yok. Dün geliyoruz, şurada kaldık böyle.
Ya çok güzel gidiyorduk ya.
Aşağı bakıyoruz ne yapıyor bunlar diye. Bugün geliyoruz. O oradan kendi ev arkadaşına sataşıyor. Ne Emre ona laf söyledi diye. Böyle bir şey yok. Bak ben Demet adına üzüldüm, o yüzden gidiyorum. Anladın mı? Bu ne demek biliyor musun? Ev arkadaşına laf atan döndürecek lafı hepimize so- sokacak. yani orada.
Yo ben de laf attım Demet'e.
Anlamadım.
Ben de Demet'e laf attım.
Ya senin atman önemli değil. Siz aranızda konuşuyorsunuz, birbirinizi tanıyorsunuz. Bu başka bir şey.
Ha merak ettim de o yüzden.
Orada Emre Ayça'ya laf söylüyor. Dönüyor diyor ki gaza getiriyorsun ona. Böyle bir şeye ne gerek var ya?
Tamam hmm. haklısınız ama gitmeyin.
Ya bakın.
Gitmeyin ya. Emre'ciğim gel otur şuraya ne olur ya.
şey Bakın.
Gitmeyin ya.
Yani beş dakika beraber oturamıyoruz ya.
Bak benim- Benim,
Bir yerden bir şey çıkıyor.
halledelim, gitmeyin.
Demet, sen beni anlıyor musun?
Anlıyorum.
Sen beni anlıyorsun değil mi?
Ya bu evdeki en sakin insan da Demet yani. Kimse kusura bakmasın.
Ay teşekkür ederim.
Hayır ben şimdi biraz önceki olayda haklı derken Emre'nin neler istediğini biliyordum.
Demet
O istediklerine karşını biz bunu yapınca evet şu an haklı dedim. Çünkü onun ne istediğini biliyorum, şu an ne yapıldığını biliyorum. Ama bunu anlatamadım insanlara. O yüzden haklı dedim.
Yani bu konuda-
Çünkü birebir bana anlattı.
Benden sana bir kardeş tavsiyesi. Allah rızası için. Ben senin gönlünü gördüm.
Allah
Sen kendini yorma, sonra biz yanlış anlaşılıyoruz. Ben de yanlış anlaşılıyorum. çünkü.
Ben de yanlış. O yüzden konuşmadım ben.
Ben gittim bütün milleti savundum, iki tane ihtar yedim. Anlatabiliyor muyum?
Ya bugün herkesin
Mesela.
Kötü sinirlerim bozuldu biliyorum.
Siz de yanlış anlamayın. Hadi gelin.
Abi şimdi benim bir suçum
Pardon bir şey sorabilir miyim?
Daha olursa şey yaparsınız.
Ben hiçbir şey.
Ne yaptık Emre? Yanlış bir şey mi yaptık? Bize de anlat da.
Ya size sizlik yanlış bir şey yok mu?
Hadi gel.
Bir dakika Melis dur.
Lütfen rica ediyorum.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.